Bugün Tahsin Melan'ın e, yurt dışındaki Türk çocuklarının Türkçe ile olan bağına dair yazdığı oldukça da kişisel tonda iki makalesini masaya yatırıyoruz.
Hı hı.
Yani bu yazılarda bayağı bir endişe, gözlem ve e, eleştiri var açıkçası. Amacımız da bu kaynaklardan yola çıkarak dil kaybı, kimlik, sorumluluklar gibi konuları sizin için biraz damıtmak, ana fikirleri çıkarmak.
Evet, Melan'ın kendi deyişiyle hani çatıdan düşenin halini en iyi çatıdan düşen anlar ya, tam o hesap. Yurt dışında bu gerçekle yaşayanların anlayabileceği bir durumdan bahsediyor.
Kesinlikle.
Gelin, Melan'ın bu kendi deneyimlerinden aktardığı tespitlere, işaret ettiği noktalara biraz daha e, yakından bakalım beraber.
Melan'ın aktardığı çok çok çarpıcı bir örnekle başlayalım isterseniz. altıncı sınıfa giden bir çocuk yarı Almanca yarı böyle bozuk bir Türkçeyle şey diyor. Herr Melan, biz Deutsch olduk.
Deutsch yani Alman.
Evet, babam beni Türkisch Unterricht'ten abmelden yaptı. Yani Türkçe dersten kaydımı sildirdi.
Hı hı. Unterricht, ders, abmelden, kaydı silmek.
Ben Weiter'ya gelmeyeceğim, yani devam etmeyeceğim diyor. Bu cümleler bile e, durumu özetliyor aslında.
Aynen öyle. Kelimeler bile acayip. Deutsch, Unterricht, abmelden, weiter. Çocuk sanki şey gibi hani ana dilini kaybederken o arada kalmışlığını böyle kırık dökük yeni bir dille ifade etmeye çalışıyor.
Hı hı. Melan tam da bu noktada şeye dikkat çekiyor. İsimlerdeki o Türkçe karakterler var ya, Ş, Ç, I, onların Almancalaştırılmasına, çocukların kendi isimlerini bile Alman aksanıyla söylemeyi tercih etmesine.
Evet. Yani bu sadece pratik bir şey değil o zaman Melan için. Daha derin bir anlamı mı var?
Kesinlikle, kesinlikle. Yani bunu basit bir kolaylık olsun durumu olarak görmüyor. Şey diyor, incelikli bir asimilasyon süreci bu.
Hmm. İsim sonuçta kimliğin ilk adımı değil mi? Hatta kendi adını Alman aksanıyla söyleyen Türk öğretmenler gördüğünü falan anlatıyor, bayağı üzülerek.
Bu çok ilginçmiş. Peki başka gözlemleri var mı dilin zayıflamasına dair?
Var, var. Şu ev ödevi meselesi mesela. Öğrencilerden bir hafta boyunca evde hangi Türkçe kelimeleri kullandıklarını yazmalarını istiyor.
Evet, onu hatırlıyorum yazıdan. Sonuç pek iç açıcı değildi sanırım.
Pek sayılmaz. Melan'ın dediğine göre listeler genelde e, elli ila yüz kelime civarında kalıyormuş ve çoğu da aynı kökten türemiş, böyle tekrarlayan kelimeler.
Anladım.
Yani bu tablo bile dilin aslında evin içinde bile ne kadar dar bir alana sıkıştığını, kelime haznesinin nasıl kısıtlı kaldığını gösteriyor ona göre. Bayağı net bir gösterge.
Peki Melan'a göre bu duruma nasıl gelindi? Yani hangi faktörler etkili oldu? Sistemsel bir eleştirisi var mı mesela?
Olmaz mı? Var tabii.
En kritik faktörlerden biri olarak şeyi gösteriyor. Bu yazının yazıldığı iki bin yirmiden yaklaşık beş yıl kadar önce Türkçe derslerinde not verme sisteminin kaldırılmasını.
Aa evet. Not kalkınca işler değişmiş yani.
Aynen, bu değişikliğin dersleri hem çocuklar hem de hatta bazı veliler için bir tür, nasıl desem, angaryaya dönüştürdüğünü söylüyor. Derslerin önemi, ciddiyeti azalmış.
Hı hı.
Üstüne bir de bazı Alman öğretmenlerin işte Türkçe dersleri Almanca öğrenmeye engel oluyor gibi imalarda bulunması da durumu iyice kötüleştirmiş diyor.
Anladım. Eleştiriler sadece sisteme değil galiba. Velilere, yetkililere de dokunduruyor.
Hem de nasıl, bayağı sert ifadeler kullanıyor. Mesela entegrasyonu, maddi kaygıları önceliklendirip Türkçe mirasa yeterince sahip çıkmadığını düşündüğü veliler için çocukların yok olma fermanını ilk imzalayanlar gibi ağır bir laf ediyor.
Evet.
Bu, yani onun bu konudaki hissettiği o derin üzüntüyü, tepkiyi gösteriyor aslında.
Çok net bir ifade gerçekten. Peki ya yetkililer?
Yetkililere gelince, onları da konuya yeterince eğilmeyen, masa başında mangal külünü üfleyenler veya oturak akademisyenleri gibi tabirlerle eleştiriyor. İlgisizlikten yakınıyor yani.
Türkiye'den gelen öğretmenlerle ilgili de bir tespiti vardı sanki, değil mi?
Evet, evet. Türkiye'den geçici görevle gelen öğretmenlerin buradaki sisteme, kültüre ve en önemlisi çocukların çoğunun aslında başlangıç seviyesinde olan Türkçe bilgisine yabancı olmalarının yarattığı zorluklar. Bunlara işaret ediyor.
Anladım.
Ama burada bir öz eleştiri de yapıyor. Yani geçmişte bu göreve yeterli donanıma sahip olmayan kişilerin atanmış olmasının da olumsuz etkilerini kabul ediyor. O da var.
Bütün bu tablo içinde Melan'ın iş işten geçmiştir gibi bir lafı var. Bu biraz e, durumun ciddiyetini, belki de umutsuzluğunu mu gösteriyor? Yani asıl korkulan risk ne burada?
Aynen öyle. O ifade tam da onu gösteriyor. Durumun aciliyetini ve belki de artık geri dönülmez bir noktaya gelindiği endişesini taşıyor. En büyük risk ise şey, nesiller arası köprünün tamamen yıkılması. Yani tam anlamıyla bir kayıp nesil tehlikesi.
Hmm.
Dil ve kimlik arasındaki o kopmaz bağ var ya, işte orası kilit nokta.
Yani öngörüsü şu mu? Gelecekte kimlik olarak belki Türk ama dil olarak tamamen yabancılaşmış nesiller.
Maalesef evet. Yani iki, bilemediğiniz üç kuşak sonra Almanya'daki Türk kökenli gençler belki ceplerinde kimlik kartları olacak ama dedeleriyle, kendi kökleriyle ana dillerinde iletişim kuramayacaklar.
Ne acı bir tablo.
Evet, ne tam Alman ne tam Türk, arada kalmış bir kimlik durumu. Melan'ın o meşhur benzetmesi de tam buraya oturuyor aslında. Diyor ki, dil bayrağı ayakta tutan direktir.
Hı hı.
Yani maçta bayrak sallamakla diline sahip çıkmak aynı şey değil. Aradaki farkı vurguluyor.
Direk olmazsa bayrak dalgalanamaz diyor.
Özetle karşımızda gerçekten de sistemsel eksiklikler, veli tutumları, işte bu entegrasyon baskıları falan hepsi iç içe geçmiş ve dil kaybını hızlandıran Melan'ın deyimiyle bayağı endişe verici bir tablo var.
Kesinlikle. Ve Melan'ın bu tabloya karşı ilk somut önerisi, hani acil bir adım olarak Türkçe derslerine tekrar not verme yetkisinin geri getirilmesi.
Hı hı.
Ama tabii bunun tek başına yetmeyeceğini, daha köklü bir değişim için zihniyet ve politika düzeyinde bir milli şuur ve irade gerektiğini de kuvvetle vurguluyor. Yani daha büyük bir resim var.
O halde Melan'ın bu yazılarından süzülen ve aslında hepimizi düşünmeye iten şu kritik soruyla bitirelim. Diline sahip çıkamayan bayrağını nasıl dalgalandırabilir?
Çok güçlü bir soru.
Gerçekten de. Farklı bir kültürde yaşarken hem oraya uyum sağlamak hem de atalardan kalan o mirası, dili, kimliği korumak. Bu nasıl bir denge gerektiriyor ve bu hassas dengenin sorumluluğu en çok kimde? Belki de bu sorular üzerine düşünmek atılacak ilk adım olabilir sizler için de.